Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımın ilk videosunu çekeceğim sizler, sizler için. Şimdi e, göstergemizi kullanan birçok arkadaşımız var. E, bana sürekli mesaj atıyorsunuz. Hocam daha nasıl verimli kullanım sağlayabiliriz ve içinde neler var anlatır mısınız diye. Şimdi e, ben yazılım tarafında hem işlem yazılım tarafını yapıyoruz hem de borsada trade attığımız için o an siz yazdığınız zaman size dönüş yapamıyorum. Şimdi ben bunlar için de e, YouTube kanalıma videolarımı yükleyeceğim. Açıklama kısmında kendi Telegram şahsi hesabımın linkini bırakacağım. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa e, yine bana oradan yazabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle indikatörümüzün içinde neler var ona bakalım. Burada hassasiyet ayarımız var. Yani dört saatlikte ayarı farklı, bir saatte ayrı, on beş dakikada ayrı, bir ve üç dakika, beş dakikada, on beş dakikada scalp yapacaksanız onun ayarı farklı. Burada trendlerimiz var. Trend Ribbon var, Trend Cloud var, Trend Line var, Order Block var, iki yüz günlük E M A'mız var. Şimdi eğer sizler bir saat ve dört saatte işlem açacaksanız muhakkak order blokları kullanmanızı tavsiye ederim. Order block varsa ardından, ardından bir buy sinyali varsa giriş yapabilirsiniz. Bunu da bir sonraki videoda daha detaylı açıklayacağım sizler için. iki yüz günlük E M A'mız var demiştik. Burada breakout'larımız var. Şurada. Buna bir açalım. Şu an dakikalık grafikteyiz ve altının dakikalık grafiğindeyiz. Örnek veriyorum. Şurada bir kırılım geldi. Şurada gördüğünüz breakout'tan çizgimizi kestikten sonra bir kırılım geldikten sonra örnek veriyorum işleme girebilirsiniz. Daha avantajlı. Bunu da daha çok bir saat ve dört saatte kullanmanız daha iyi olur. Kullanan birçok arkadaşımız var. Şunu kapatıyorum. Burada bizim bir dashboard kısmımız var. Şu kısmında gördüğünüz gibi. Burada piyasa şu anda dipte mi, yükselişte mi onu gösteriyor. üç, mesela üç dakikada şu anda bir düşüş var ortalama. beş dakikada bir düşüş. bir saatlikte şu an trendimiz yukarı yönlü diye gösteriyor. Ayrıca iki saat var, dört saat var, on iki saat var, günlük var. Ona da bakabilirsiniz. R S I'miz var. Şu an R S I'nin değeri ne kadar? Yani şu anda kırk beş nokta yetmiş sekizde örnek veriyorum. Yani şu anda bir düşüş trendinin içinde, hafif bir düşüş trendi, bir dakikalık için söylüyorum. Düşüş trendi içinde buradan bakabilirsiniz. İkide bir R S I'yi açmanıza gerek kalmadan. Burada da evet, burada dashboard'u şunu küçük veya büyük yapabiliyorsunuz. Burada da mesela burada sinyalimiz gelmiş, örnek veriyorum. Şimdi açılsın. Sinyal geldikten sonra demiş ki T P'ni işte üç bin üç yüz elli beşe at. Burada T P'ni buraya at. Giriş yerimiz neymiş? üç bin üç yüz elli iki. İşte üç bin üç yüz elli beşe geldiği zaman ilk T P'ye vermiş, örnek veriyorum. İkinci T P'de burada şu anda vermiş. Üçüncü T P'ye doğru gidiyoruz, örnek veriyorum. Bunu da bu şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Yani giriş yerinizi, stop loss'unuzu hepsini belirliyor. Nereye ne zaman atacağınızı söylüyor ortalama. Siz de buna, buna göre işlemlerinizi açıp kapatabilirsiniz.
Stil kısmında bir şey var mı? Görünürlük zaten aynı kalıyor. İndikatörümüzün genel hatları bu. Bir de bizim indikatörümüzün ayrıca burada e, kodların içinde, şunu bir kapatıyorum. Kodların içinde neler var? Sadece bunların haricinde bir A D X'imiz var. İki A T R. Genellikle A T R kimse çok fazla kullanmasını bilmediği için e, zaten yorumlanması da zor bir e, gösterge olduğu için kimse kullanmıyor. Biz indikatörümüzün içine bunu da koyduk. Ayrıca e, üçe altı oranla çalışıyor. Burada Bollinger Bandlarımız var gördüğünüz gibi. A T R dedik. Ondan sonra A D X dedik. Bir de arka planda bizim süper trendimiz çalışıyor. Yani trend line'ın hemen hemen birebir aynısı gibi çalışıyor. Ee, yaklaşık olarak bir yedi sekiz tane indikatörü birleştirdik. İndikatörümüz de muazzam çalışıyor. Bir sonraki videoda ben sizler için dakikalık grafikte nasıl kullanacaksınız, e, kriptolarda hangi zaman dilimlerinde kullanmanız gerektiğine dair onu da bir sonraki videomda e, muhakkak sizinle paylaşacağım. Oradan bakarsınız. Şimdilik hoşça kalın.